Arkadaşlar tekrar merhaba. İyi hafta sonları, güzel bir hafta sonu olacak inşallah hepimiz için. Hatta bir hava bugün pek güzel değil, İstanbul'da kapalı ama e, tabii önümüzü görmek hepimiz için daha güzelliklere e, acaba getirecek mi ona bakacağız. Şimdi ben e, bir başlık attım, borsa ve ben. E, şimdi tabii bakıyoruz işte yıllar içerisinde e, iki bin on yılından beri Twitter'da yazıyorum. E, burada da son üç, üç buçuk aydan beri e, işte bir takım videolar yapıyorum. <clears throat> Tabii ben kimim? Yani bunları ben yaparken işte bana diyorlar ki hocam biz sana inanıyoruz, e, senin arkandayız, seni çok seviyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum bu güzel e, cümleler için ama e, tabii bir, bir on o kadar da belki e, beni sevmeyenler var, beni e, bir şekilde eleştirenler var. E, bunlar da son derece doğal, herkes herkesi beğenecek, sevecek diye bir şey söz konusu değil. Ama ben tabii ki kimim? Yani ben bu e, borsada e, bir şekilde yorumlar yapıyorum. Bu yorumlar nereden çıktı, nasıl çıktı, e, hangi e, geçmişe dayanıyor? Bunu birazcık da bilmeniz lazım diye düşündüm. Çünkü e, burada onlarca e, yorum yapan, e, analiz yapan insanlar var ve e, bunlar e, tabii ki bu işin e, şeyleri, ağır topları diyelim, e, gerçekten e, çok faydalı e, bilgiler paylaşan arkadaşlarımız var. Onlar da takdire şayan bence. E, tabii ki bu böyle bir süreç yani. E, Türkiye'nin bazı gerçekleri var. Eğitim seviyesinin e, yükselmesi lazım. E, bunun için de sürekli e, işte o eğitimi almak gerekiyor. Özellikle finansal konulardaki eğitim son derece e, ülkemizde zayıf. Şimdi ben tabii nereden başladım? Ee, hani on dakika içinde de bitireceğim arkadaşlar. Bütün bu yaşadıklarımı on dakika içinde bitirmeyi düşünüyorum. Ee, ilk başlangıcımız da bin dokuz yüz seksen üç seksen dört yıllarına kadar gidiyor. Ben o zamanlar e, Koç topluluğunda e, çalışıyordum. E, orada çalışırken e, e, hisse senetleriyle ilgilenme fikri geldi. Fakat o zamanlar Türkiye'de hisse senetleri e, Sirkeci'de, Vakıfban'da günün belli bir saatinde e, bir takım işte insanlar toplanıyor. Zaten otuz tane veya kırk tane hisse senedi vardı. E, onların işte fiyatları bir şekilde belirliyor. Ben aldım, sen sattın gibi e, çok enteresan bir yaklaşımla fiyatlar günlük olarak belirleniyor ve gazetelerde de bu listeler halinde yayınlanıyordu.
Tabii işlem hacimleri vesaire, yani bunlar e, ne kadar doğruydu, ne, ne yani bunları e, denetleyen bir mekanizma falan da yoktu. Hani Sermaye Piyasası Kurulu gibi, B D D K gibi veya e, MASAK gibi vesaire. Yani bunların hiçbiri o zamanki olguda yoktu. E, ve Vakıfban'daki bu e, oradaki aracı kurumlar arasında işte ünlü Kastelli rahmetli vardı. Sonra Semih Yıldız vardı. İşte sonra Yener Kaya geldi falan. İşte yani bunlar da en eskilerden tabii Selahattin Hekimoğulları vesaire bir sürü e, sonradan katılmış İsmail Evcil Bey e, falan. Yani e, tabii e, bilenler biliyor. Benim kadar belki eski olanlar bunu bileceklerdir. Şimdi ben tabii ki o kadar eskiyim arkadaşlar. Yani e, bakın e, borsanın saklama merkezi o zaman e, İş Bankası e, Bahçekapı Şubesi'ydi. Yani düşünün, yani orada e, bütün borsa işlemlerinden sonraki hisse senetlerinin saklaması, e, temettü kuponunu almak için bir İş Bankası'na gidiliyordu. E, orasıydı yani ve ta ki bu e, rahmetli Özal tarafından seksen dört e, yılında e, bu M K B'nin Rıhtım'da kurulması aşamasına gelmesine kadar geçen süre e, ve hani birazcık daha hızlı anlatmam açısından e, o sene seksen beş yılıydı. E, Rıhtım'da işte e, kurulma aşamasındayken e, Özal geldi ve açılışı yaptı. Ben de kendisinin rahmetlinin arkasındaydım. E, iki lot e, Ereğli açılışıyla borsayı açmış oldu. E, o tarihi bir gündü. E, hatta hepimize de sordu. Ha, ben herhangi bir e, dealerlığım veya brokerlığım e, yoktu. O zamanlar tahta sistemi vardı. Bu elektronik sistem falan hiç yoktu. E, sıraya giriliyordu. Tahtada e, almak için. Tabii emirler o zamanlar cep telefonu da yoktu. Hatta sonradan telsiz falan da çıktı. Emirler nasıl oluyordu? İşte e, dealer diye tabir edeceğimiz veya broker diye tabir edeceğimiz kişilere. Dealerlar sonradan çıktı. Esasında broker, yani orada canlı olaraktan tahtanın önüne gidiyor. E, işte üç lot beş lot alış yazıyor veya aktif olaraktan tahtada olan bir satış tarafında bir şey varsa onu alıyor. E, veya işte üçgen atıyor. Diyor ki ben alış tarafına üçgen atıyor. Diyor ki ben bütün satışları alırım diyor. Veya satış tarafına da üçgen atıyor. Diyor ki ben diyor ne kadar alıcı varsa hepsine veriyorum diyor. Yani üçgen atmak diye bir tabir oradan e, söyleyeyim. E, şimdi eskiler tabii bunları biliyor bir şekilde. Ya ben o kadar eskiyim arkadaşlar. Şimdi bana e, birkaç gündür böyle bir takım eleştiriler falan geliyor. İşte sen ne biliyorsun, bildiklerin nedir falan filan. Ya arkadaşlar gerçekten bu bir tecrübe işi. Yani bilgi, grafik tamam eyvallah. E, grafiksiz kesinlikle olmaz. Ama grafik bir yere kadar. Yani e, dünkü hareketin grafikte falan hiçbir ilgisi yok. İşte bir kuvvet geldi. Hani ben ona e, tabiri caizse e, kamyon dedim. Hatta dünkü olaylar trailer e, hareketiydi. Yani adam trailerle geliyor. Altından bahsediyoruz. Bakın hiçbir hisse senedinden bahsetmiyoruz. Kaldı ki o yıllarda e, kesinlikle e, böyle altın, gümüş, e, platin, paladyum falan bunların yani piyasaları çok daha farklıydı. Fakat şimdi ben önümden izliyorum, yani bu biraz uzadı. E, böyle altı yedi dakikada bitecek bir iş değil. Çünkü ben neticede benim hayatım bu yani geçti. Hani benim sanayiciliğim var, işte mühendisliğim var, e, birçok işler yaptım e, ama borsayı da hiçbir zaman bırakmadım. E, size şu kadarını söyleyeyim. E, o zaman ben e, Koç topluluğunda çalışırken bu işe merak sarınca baktım ki Türkiye'de herhangi bu konuda bir tane yazılı literatür yok. Yani Türkçe olarak yabancı da yok. Kütüphanelere gittim. E, ben Boğaziçi Üniversitesi'nde de bir sene kadar okumuştum. Boğaziçi Üniversitesi'nin e, kütüphanesi e, bir efsane bir kütüphanedir. E, bilmiyorum hala öyle mi? Ama orada e, gidip baktığımda bile e, son derece yetersiz olduğunu gördüm ve e, Wall Street'te e, bir mektup yazdım. E, ilgilendiğimi anlattım. E, bana birçok işte e, İngilizce şeyiyle, lisanıyla birçok kitaplar geldi. Onlarda birçok e, okumuşluğum var, yani çalışmışlığım var. E, o zaman bakın ne cep telefonu var, ne bilgisayar var. E, iletişimler e, ancak işte ankesörlü telefonlar üzerinden oluyor. E, yani bir kişiye randevu bile verdiğinizde önceden o randevunuzu veriyorsunuz. Eğer randevunuza sadıksanız da o, o saatte, o tarihte gidiyorsunuz. Çünkü herkesin evinde de telefon yoktu. Yani teknoloji o kadar e, geriydi. Yani şimdikiler e, bilmiyorum ne kadar kıymetini biliyorlar. Şimdi başucunda dünya var yani. Başucunda bir tuştan bütün dünyayı anında izleyebiliyorsunuz. Bu gerçekten e, akıl almaz. Tabii benim yani hayatımda e, bütün bunları Çok uzun, çok yaşlı da birisi değilim esasında ama yani bütün bunları gördüm ben. E şimdi ben başka bir şey daha söyleyeyim. Bugün elektronik e, dersindeyiz. E, hoca işte tahtaya bir takım üçgenler çizdi. Dedi ki burada dedi bir numara veriyoruz dedi. Bu sizin numaranız dedi. Yukarıya da dedi bir tane o, o zamanki tabiriyle peyk dedi. Ondan sonra bir de dedi bu aşağıda bir dağıtım merkezi. Ve bu üçlü arasında dedi transfer olacak e, ve siz sizin o kodunuzla bütün e, dünyaya e, hakim olabileceksiniz, izleyebileceksiniz. Bunu biz bunu herhalde göremeyiz dedim ben. Bunu, bunu anlatıldığında bin dokuz yüz yetmiş beş veya yetmiş altı yani derste. Yani yaşımda on dokuz falan. E düşünün şimdi yani ben e, bunu orada tahtada görüyorum. Hocamız bize bunu anlatıyor. E, biz de diyoruz ki yani biz bunu göremeyiz diyoruz. Ama görüyorsunuz bin dokuz yüz doksan üç yılında önce daha önce tabii telsizler var ve biz bu telsizlerin ilk e, aşamalarını canlı olarak borsada e, rıhtımda gördük. Nasıl gördük? İçeride e, broker vardı. E, dışarıda da e, telsizle ona emir veriyorduk. Yani çünkü rağbet oldu. İnsanlar e, borsaya akmaya başladılar. E, baş, başa çıkılamadı. Yani telefon emri, telefon emri de yani bildiğimiz <laughs> ankesörlü telefon. Evinden çeviriyorsun telefonu. Hem de böyle bas tuşlu falan da değil. Yani çevirmeli telefon. Yani o kadar e, teknoloji e, geri plandaydı ve biz yani bütün bunları yaşadık arkadaşlar. Bir oradan bir oradan anlatıyorum ama hani on beş dakikada bütün hayat nasıl anlatılır? Yani çünkü bu benim hayatım, bakın on dokuz yaşından bahsediyorum. Ee, ama tabii ki bütün hayat bu değildi yani bu e, sadece borsa değildi. Ama tabii ki bakın sonra ne oldu? Şimdi ben bunları niye anlatıyorum? Hani buradaki bu zamanda e, bir sürü arkadaşlar bir sürü imkanlara sahipler. Biz o zaman saat beş altı gibi e, İ M K B'nin kapısına gidiyorduk. O matbaada e, bilanço dipnotları basılıyor. Ertesi gününe acaba ne olabilir diye hangi e, hissenin işte e, bir özel bir durumu var vesaire. Bu bilgiyi almak için biz oraya gidiyorduk. Hem günlük bülten çıkıyor. Yapılan işlemler işte nedir? E, ve e, bu bilanço dipnotları veya bilançosu çıkıyordu. Onları bekliyorduk ve onları e, fiziki olarak alıyorduk. Yani benim o zamanki evimde bir tane özel odam vardı. Duvarlar dolusu e, bilançolar vardı. Hani akıl almaz ve o bilançoları ben oturuyordum. Hem kendi işim ayrıca ilgileniyordum. Bir de o bilançoları okuyordum. Tabii ne oldu? Zamanla e, bilanço uzmanı olduk yani ve ben o zaman Karaköy'de yani biz yani gittiğimde o piyasaya ayaklı borsa tabir ediliyordu. Oranın da bir kahvesi vardı. Ee, O kahveye gittiğimizde, yani kahvehane diyelim daha doğrusu, kahve demeyelim. E, orada tabii ki herkes birbirini tanıyor. Bir de kara kaplı bir defter var. E, çalıntı hisse senetlerinin numaraları, hangi seri numaradan, yani tesadüfen oradan aldığınız hisse e, bize sorulurdu yani. O hisseler belliydi. İşte özellikle Çukurova e, hisselerinde olsun, Ereğli'de olsun veya başka Metaş vesaire bir sürü böyle yasaklanmış hisseler var. Yani onların işlemleri borsa yönetimi tarafından yasaklanmış bir şekilde çalıntı, hırsızlık vesaire. E şimdi bütün bunları yaşadık. Yani bizzat bütün borsayı A'dan Z'ye yaşamış bir insan var karşınızda. Ondan sonra da gelip hocam sen ne biliyorsun falan filan, yani hiç olmuyor. O yüzden biraz beni insanlar, tabii ki son dönemde e, birçok insan katıldı. E, ben ilk e, Twitter'da yazmaya da iki bin dokuz iki bin on yılında başladım yazmaya. E, o zamandan bugüne tabii e, ilk zamanlar beş yüz, altı yüz, işte sekiz yüz, bin falan gibi böyle rakamlara geldik. Sonra insanlar dedi ki hocam senin bilgin çok fazla. İşte beni lanse etmeye çalıştılar kendileri vesaire. E, sonuçta bu rakamlara kadar geldik. Yani e, bu durup dururken de olmadı. Yani e, bu bir e, yani bu bir medya, bir müzik sitesi gibi bunu düşünmeyin. Yani bu şöyle şöyle bir durum var. İnsanlar burada yatırım yapıyorlar. E, bu yatırımlarının karşılığını almak istiyorlar. E, haklı olaraktan. Ama ben yatırım uzmanlığı sertifikalarını da aldım. Yani S P K'nın bu sınavlarına ilk girenlerdenim ve ilk alanlardanım. E, bütün sertifikaların hepsini aldım. Fakat bugün geçerliliği yok. Çünkü onları yenilemedim. Yenilemeye ihtiyacı duymadım. Çünkü profesyonel e, çalışma hayatından ayrıldım. E, biraz dinlenmem gerektiğini e, düşündüm. Sonradan da bildiklerimi işte burada e, paylaşıp hepinize faydalı olmak. Çünkü benim bu bildiklerimin bende kalması, sonra bir gün Allah gecinden versin bana bir şey olması, hepsi toprak olacak. E, toprak olmadan önce bütün bu tecrübelerimi e, işte bizim borsamız veya işte kim bu işlerle ilgileniyorsa hepsi birer tecrübe ve ben bunları e, zaman zaman paylaştım. Ama tabii ki e, buradaki adet de çok arttı. Yani tabii yüz binden iki yüz bin adetlere göre şimdi ben yedi bin beş yüze ulaşmışım. Yani çok da e, değil esasında belki o adetlere göre ama e, burada Twitter'dan da paylaşıyorlar veya işte YouTube'da da var. E, bu istatistik, yani benim iki üç ayda ulaştığım bu rakam e, bütün istatistiklerin üstünde bir rakam. Yani diyorlar ki işte bir sene iki sene içinde sen yüz binde olursun, iki yüz binde olursun. Yani inşallah tabii olayım, o kadar insan izlesin, faydalansın. E, benim burada herhangi bir e, menfaatim yani şu etapta yok. Yani olsa bile çok cüzi şeyler oluyor. Yani böyle e, on dolar, yirmi dolar falan gibi şeyler oluyor. Ya onlar da zaten e, benim bu uğraşımda yani hiçbir anlamı da yok esasında ama e, olsun işte küçük bir şey belki bir kenarda, sonra belki bir hayır kurumuna bağış ederiz falan. Yani biraz biriksin. E, çünkü anda, şu anda herhangi bir şey pek fazla yok. E, dolayısıyla e, yani gene on dakika dedik ama on beş dakika oldu. E, bu uzun bir hikaye. E, gerçekten uzun bir hikaye. Ben aşağı yukarı altı yedi tane Türkiye'nin çok önemli krizini bizzat hem de sanayiciyken, iş adamıyken e, veya e, bir yerde çalışırken bizzat yaşadım ve sıkıntılarını Türkiye'nin e, genç yaşlarda e, yaşamış oldum. E, şu anda da Türkiye'nin sıkıntıları var. Esasında bu konu çok farklı bir platformda değerlendirilmeli. Yani bizler bunları hep yaşadık, yaşadık. Hala yaşamaya devam ediyoruz. E, dünyanın da bir konjonktürü var. İşte savaşlar oluyor, e, e, darbeler oluyor. E, yani bir, birçok sansasyonel hareketler oluyor. Bombalar atılıyor, işte insanlar ölüyor. Yani neler neler yani anlatmakla bitmez. Ama biz bunların hepsini bir şekilde yaşayıp yani bir canlı olarak bir de paramızla, yani paranız var, belli bir yatırımınız var. Bu illa borsada olmasına gerek yok yani fabrikanız var. E bir gece devalüasyon oluyor, para, sizin bütün her şeyiniz e, para pul oluyor. Yani e, illa e, altın düştü diye üzülmeyin. Yani altın her zaman çıkar. Bakın altın her zaman çıkar. Gümüş her zaman çıkar. Emtia her zaman değerlidir. Yani bunun işte çinkosu, bakırı, e, demiri, yani eğer demir değerli olmasa inşaatlar değerlenmez. Yani bugün oturduğunuz dairenin fiyatı artıyorsa yani yüzde kırkı demirdir bunun. Yüzde otuzu kırkı demir diyelim ki öyle. E, yani e, bunun fiyatı artıyor sürekli. Onun için artıyor. Yoksa e, arsanın fiyatı da artıyor. O belli zaten. O belli bir oranda artıyor. Ama e, esas inşaatın maliyeti işte bizim zamanımızda yüz iki yüz dolardı ilk zamanlar, ben gençken yüz iki yüz dolardı metrekare maliyeti. E şimdi olmuş e, bin dolar, iki bin dolar olan bile var yani e, maliyeti. O yapacağınız e, kaliteye bağlı olarak. E, dolayısıyla şimdi e, tabii bu oralardan buralardan olmuş gibi oluyor ama ne yapayım yani nasıl anlatayım? on beş yirmi dakikada bu kadar. Şimdi ben e, burada keseceğim. on sekiz dakika oldu. Herkes en azından bir giriş yaptık. Bir e, şey oldu. Bir ufak da olsa bir tanıtım olmuş oldu. E, daha bunun devamını yapacağım. E, bir de tabii gümüş, gram gümüş, gram altın, e, ons gümüş, e, üzerinde yine videolarım olacak. Paladyum e, ve Platin üzerine videolarım da olacak. E, tabii yarınımız da var. Birkaç video üst üste yapacağım. Hani kısa olsun, isteyen istediğini seyretsin. O yüzden ben şimdi herkese iyi tatiller diliyorum. Kendinize iyi bakın. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın.